Sıcaklı.
Hepinize güneşli Moskova'dan selamlar arkadaşlar.
Evet.
Bayağıdır çekim yapamadık. Neden yapamadık? Bitmeyen yağmur yapmışlar arkadaşlar. Bitmiyordu yani.
Evet. Ve ben 3 gün как это давление?
Hakikaten bitmiyordu ya. Vallahi 3 gün kuşunun tansiyonu mansiyonu bayağı böyle bir oynadı oynadı.
Evet. Ay.
Benim sağ gözüm falan ağrıyordu arkadaşlar. Çünkü yani biliyorsunuz en son çektiğimizde size videoyu hava 29 derece falandı. Burayı çekemiyoruz çok fazla.
Правительство Москвы. Объясни, это администрация правительства Москвы.
Burası şeyin işte arkadaşlar, devlet dairesi.
Ну все, все, камеру уже знаю.
Arkadaşlar çünkü en son işte video koyduğumuzda hava 29 derece falandı.
Ha, evet, onda o 14 düştü.
Ondan sonra arkadaşlar 2 gün sonra 13 dereceye düştü böyle saçma sapan bir anda.
Ha?
Ben şey falan ne diyorlar ona? Kapşonlu üstüne şişme yelekle falan çıktım işe. Saçma sapan. Bir de şey vardı yani. Ne derler ona? Bir de burada biliyorsunuz navigatörler falan şu an doğru dürüst çalışmıyor.
Evet.
Ulan hayvan gibi yağmur yağıyor.
Navigatör sistem şimdi park göster.
Telefonu ıslatmamaya çalışıyorum.
Город park.
Kitaygorod Parkı bu arada burası arkadaşlar. Telefonu ıslatmamaya çalışıyorum. Bir yandan adrese bakmam lazım. Doğru adresi göstermiyor. Bayağı bir çektim ya. Yani o ara ve şey, normalde Yandex'in çalışma standardı şöyle arkadaşlar aslında. Yağmur, hani böyle çok fazla yağmur, çok fazla kar yağdığı zaman sizin paket başına yüzdenizi arttırıyor. Mesela normal hava şu an güzel. Bunlar da kofisent diyorlar. Kofisent ne bilmiyorum ya Türkçesi.
Nasıl bilmiyor sizin dil.
Kofisenti. Kofisent ne demek bilmiyorum.
Çevir.
Daha ne olduğunu bilmiyorum. Kofisentin.
Ya bir şey puan.
Ya puanlama gibi işte hani.
Ben biliyorum sen çok Türkmüş.
Evet.
<laughs>
Puanlama gibi arkadaşlar işte hani şöyle diyeyim yani birse mesela işte nasıl diyeyim sipariş başına işte 60, 70, 80 ruble kazanıyorsunuz. 2 koefisient 2 olduğu zaman 2.5, 3'e doğru böyle artık o işte sipariş başına 150 ruble, 200 ruble ye çıkıyor. 3 olduğu zaman da 3'te de normalde işte 150 ile 400 ruble arası olabiliyor bazen. Yerine göre, mesafesine göre.
Barbarus yağmurlu hava çalışıyor, güneşli.
Ulan
Yürüyor bizim yürüyor yanında.
en kötü yağmurlu havada çalıştım arkadaşlar. %90 yağmurdu yani. 5 saat boyunca yağmurun altında çalıştım. Ulan koefisient hep 1, 1, 2, En maksimum 1.5 gördüm. Sonra işte mesaj geldi telefona, işte özür dileriz, sistemde bir arıza oldu. Bir an önce düzelteceğiz falan. Düzelteceksin de yani bizim gitti artık, ben çalıştım. Sonuç itibariyle o yani saçma sapan bir şey düzelmedi.
Konuş konuş.
Nereye konuşayım, uzaktasın ya?
Ben yanında.
Ne yanımda, arkanı dönmüşsün, nasıl gideceksin? Aa dedin, kız da bize bakıyordu.
<laughs> Kız her zaman sana bakıyor.
Yerim seni yavrum deseydin.
Bak bak bak, araba açık.
Çekiyorum zaten, evet. Üstü açık jip.
Aha.
Üstü açık da değil aslında. Faytona benziyor.
Ve bugün sadece yürüyoruz. Bir plan var, ondan sonra plan değiştirdi. Ondan sonra gene başka bir plan çıktı.
Aynen ya arkadaşlar.
Gene bozuldu. Şimdi biz Barbaros ya boş ver. Sokak çıkıyoruz.
Şey yapacaktık, ne diyorlar? İşte pazar günde aslında çekecektim bölüm. Çekemedik çünkü şey, Lola'yı biliyorsunuz. Lola'nın kısırlaştırma operasyonu vardı. Gittik veterinere de.
Ya o da çok enteresan.
Veteriner dedi ki şey, normalde bizi pazar günü çağırdılar.
Dedi böyle gideceğim.
Gittik, kadın dedi ki yok dedi, ben yapamam yani. Oranın patronu söylemişti gelin konuşalım diye. Gittik biz. Şey yani. Kız şey dedi, benim dedi yani 3 tane ameliyatım var ve önümüzdeki hafta her gün dedi 3'er tane ameliyat yapacağım. Yapamam dedi yani, bu pazartesi değil yani. Önümüzdeki pazartesi arayın dedi. Biz zaten şey oluşturuyoruz plan.
Bak bu balkon Julieta gibi balkon. Romeo ve Julieta var ya Shakespeare.
Romeo ve Juliet'in balkonu gibi ha, aynen.
Güzel balkon. Ben orada böyle Barbaros sen efendim.
Yo, ben koşarak kaçardım ki.
Lan. <laughs> Ben jump motherfucker jump yapayım sonra.
Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar, şey dedi işte kadın da.
<laughs>
Yani önümüzdeki hafta arayın dedi. Biz dedi planımızı oluşturalım. Şimdi bakalım işte. Önümüzdeki hafta arayacağız veterineri. Gün alacağız. Ulan hayvancağız da yazık günah. Ameliyat olacak diye şey demişti normalde kadın. Bir şey yedirip içirmeyin hani. Gece 12'den sonra diye. Ulan hayvan artık yani dili dışarıda böyle yemek istiyor, su istiyor, veremiyoruz da lan nasıl üzül.
Evet ama sıcak hava. Aa, yok orada soğuk hava.
Lan
Bugün sıcak gibi.
bir de yani şimdi ben şey değilim ki, robot değilim ki arkadaş, benim de yani canım sıkıldı.
Aa, bak
Gittim ben lan köpeğe ayıp olmasın diye mutfakta yemek yedim ya. Ya tamam konuşma ya boş boş. Allah Allah. Biz Türk'üz kızım, ben bağırırım.
evet doğru. Kuru gibi.
Kızım kro gibiyle ne alakası var?
Niye o zaman böyle?
Niye İtalyanlar kro mu yani?
Hiç.
Ha evet.
<laughs> Bağırıyorlar be.
Onun için İtalyanım dediği zaman burada herkes düşüyor amına koyayım. Aa İtalyan erkeği.
Bilmiyorum kimse.
Ha, ya hadi bırak ya.
Hiç duymadım.
Sanki biz bilmiyoruz anasını satayım.
<laughs> Herkes, aa Türk erkek.
Tabii tabii tabii.
<laughs> O duydum ha, İtalyan kimse duymadı.
Ya ha.
<coughs>
Neyse işte yani biz bir de niye arkadaşlar?
Ya Barbaros kamera böyle düm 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 cam.
Ya kuşu al o zaman. Ya bak böyle konuştuğun zaman bak.
Ben almak istiyorum, sen vermedin verse.
Al tamam al. Al sen çek.
Bir dakika. Benim arkadaş aradı. Dedi nereye buluyoruz?
Ya kuşum vallahi kusura bakma ben
Kızıl Meydanı. Bak bağırıyor bağırıyor bir şey. Bıdı bıdı bıdı. Kaç yaşındasın?
Hayır vallahi ben dönüşte yürümem. Söyleyeyim sana vallahi yürümem. Ya metroyla gelelim eve.
Bak şimdi böyle moda Korean bir şey. Rusya'da çok popüler. Şimdi böyle Kore için bu dorama. Arkadaşlar böyle inaş yapıyorlar.
Ama güzel çizmiş ya.
Ne kadar güzel.
Kız ne kadar güzel çizmiş ha.
Evet.
Ama nereye çiziyor?
Böyle renk güzel.
Çok iyi. Hakikaten iyi.
Çok iyi.
Hadi yürü ya tamam. Neyse boş ver.
Hadi gidelim. Orada bamşı <laughs> gece.
Sokakta yatanlar yıkanıyor burada gece.
Evet. <laughs> Aa, burada çok güzel apartman Kartal.
Ha arkadaşlar bu arada yani
Bak Kartal nerede? Orada apartman yapıyorlar.
aynen oraya
Bak orada da bu sokakta en son Kızıl Meydan.
Kızıl Meydan var ya 2 dakika yürüme mesafesi.
Evet.
Çok iyi, burada ev isterdim ben.
Aa da güzel ama.
Ha arkadaşlar bu arada konu dağıldı. Lola'yı biz niye kısırlaştırıyoruz? Keyfimizden kısırlaştırmıyoruz aslında. Çünkü biz çiftleştirmeyi düşünmüyoruz arkadaşlar. Eğer çiftleştirmezseniz de köpeği, köpeklerde, dişi köpeklerde özellikle yani birkaç... Aşkım çöpe gidiyorum Allah aşkına gel şuraya geçelim.
Tamam geç çöpe, ben orada çekim yapayım.
Ya amına koyacağım. Yemin ediyorum sonra küfür ettim.
Ben. Bak bak bak. Bıdı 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 bıdı. Yaşlı adam gibi. Kaç yaşında bu adam bilmiyorum. Ama 80 up <laughs> benziyor. Bak apartman yapıyorlar.
Ya yok vallahi bazen bunaltıyor. Nereye gideceğim belli değil ya.
Bak ay, ay aşkım ey, geç sadece geç. Karı yanında. Bak ne kadar güzel kadın yanında var. Ay. <laughs> Salak bak.
Tövbe bismillah, tövbe bismillah.
Ya evet. Bak bak bak. Orada yapıyorlar.
Hey.
Dans yapıyorlar. Bir şey.
Var orada. Oh, ha ha ha. Aa, böyle apartman oldu.
Arkadaşlar biz <laughs>
Çok güzel.
apartmanlı da.
Ben istiyorum orada. Bak, ben burada istiyorum.
Ben de istiyorum canım.
Çok güzel apartman orada. Bu garanti. Şükür garanti. <laughs>
Ya güvenlik garantili hakikaten çünkü bak karşı tarafı Jack.
<laughs> No, karıştır. Burada arkada Kızıl Meydan. <laughs> Burada Jack sana.
Aynen.
<laughs>
Evet. Jack bu ama şey bak şu Jack'in şeyi kızım bu.
Jack.
Ben buraya sipariş getirdim. İçeride var ya ne biçim Rus var diye falan güvenlikler var bir sürü.
Yok, bak arkada.
Burası ana şey.
Tamam tamam. Ana <laughs> была aktrisa. Barbaros. Ben diyorum burada garanti güvenlik var çünkü Kızıl Meydan. <laughs> Ama Barbaros diyor yok burada. <laughs> Çöpçü var.
Ama double garanti.
<laughs> O double garanti veriyorlar. Tamamdır. Ne yapayım şimdi? <laughs>
Yani şeyi işte bahsediyordum kızım, dur insanlara bilgi veriyoruz ya.
Evet, o ne be?
Bunlar şey işte.
Tamam, anladım. <laughs> Top.
Top.
Top, top, top.
Arkadaşlar yani kısırlaştırmamızın sebebi veterinerlerle de konuştuk. Veteriner şey dedi. Dişi köpeklerde 3'ten fazla yani eğer hani 3'ten sonra adet görüp de çiftleştirmezseniz eğer kanser riski artıyormuş dişi köpeklerde.
Evet.
Biz de çiftleştirmeyi düşünmediğimiz için şey yapıyoruz yani kısırlaştıracağız olayı. Ama bir yandan da böyle içim var ya, ay gelecek bebişim şimdi. Bayıltmışlar falan.
Ay.
Hakikaten ya. Çok kötü hissediyorum ben şimdi. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bak parmağımla işaret ettiğim yer şurası var ya. Şurada kapı var.
Evet.
Şu. Orada ben çalışıyordum.
O önce.
4 sene mi 5 sene mi ne çalıştım. Aa bak Kızıl Meydan benim çalıştığım yer, Türk firması.
Evet. Böyle yap. Normal, ben zoom yaptım. Normal yap. Burada Barbaros çalışıyor. Orada Kızıl Meydan. İki bina var.
Ya yok yakmıyorum ki yanma şeyde.
O biri kadra.
Hayır. Yanmayan sigarada sıkıntı olmuyor. Yanarsa problem çıkartıyor YouTube.
Sen çok biliyorsun.
Arkadaşlar bak arkadaşlar kışının artık Türkleştiğinin kanıtı çekim yapıyor.
Bir kanal kapattı.
Arkadaşlar Barbaros burada çalışıyordu.
<laughs>
Kızıl Meydan'ın arasından karar bak. O kadar.
Sizin anne böyle yapıyor. <laughs>
Kışı öyle yemek yapıyor ya evde, tam Türk kafası. Ağızda sigara, makarna falan karıştırıyor böyle.
Ya öf, yok yapmıyorum böyle yalancı.
Arada kül falan çıkıyor makarnanın içinden.
Evet, evet. Salak salak baksana.
Tamam şimdi çevirme artık, yakıyorum sigarayı. Ha bak burada pilmenya da varmış.
Ha, biz her zaman alıyoruz. Kadınlar yapıyorlar ama biz bu market bizim yanında değil. Bizim eve de yanında. Çok güzel. Çok güzel. Kadınlar orada yapıyorlar. Ne varmış? Balık. Burada ne varmış? Çorbalar galiba. Aha, çorbalar. Tavuk. Salata var. Bak. Ha, burada ne var?
Su içeceğim mi?
Su biraz kaç tane açayım?
Bak sushi de var ha.
Sezar. Ha bak şunu. Şu Rus salatası ama Türkiye'de çok maydanoz koydu ve bir şey koymuyorlar. Kalbasa bir şey koymuyorlar.
Salam malam koyulmuyor.
Ama Rus salatası böyle gördün mü? Gördünüz mü? Çok mayonez yok. Mayonez yok, az var. Türkiye yanlış yapıyorlar. Rus salatası.
Yeninkini zaten çok yok.
Burada селедка под шубой, tuzlu balık, peynir, patates.
Tuzlu balık salatası arkadaşlar.
<laughs> Sushi da var orada.
Сначала салат определись.
Biz her zaman alıyoruz böyle. Şu benim favorim. Ama bu sıcakta ben sushi yemiyorum çünkü korkuyorum. Bozuldu mu yok mu? Nerede Barbaros? Ha, orada. Market. Biz geldi markette. Dondurma bakıyoruz.
Sen ne istiyorsun?
Benim favori yok mu?
Şu işte koyun
Dondurma sadece orada mı? Yok.
Yok, sadece burada.
Başka yok ki.
Yok, göremedim.
Hadi be.
Gidelim McDonald's'tan alalım o zaman. Pardon, Kusme Itoçka'dan.
Evet. Et. Et. Bu bir parça böyle fiyat.
Barbaros da var bak.
2000. O turşu bir şey balık.
Evet. 18 senelikleri güzel. Benim tabii favorim.
15.000.
Evet, benim favorim gerçi Jack'le Gentle Jack de.
5.000 ne kadarmış Barbaros, baksana.
Ne?
5.000.
Nerede 5000 ya?
15.000.
Bir dakika bakacağım.
Armutlu vodka. <laughs> Bebe.
4300 lira. Türkiye'de hayatta alamazsın 4300 liraya 18 senenin. Gerçi belki alabilirsin, bilmiyorum da.
Sen nerede biliyorsun sen?
Kızım çok pahalandı lan alkol Türkiye'de.
Orada. Şimdi market çekmiyoruz. Çünkü öbür gün
Oo, kışı bir ara almak lazım.
sen.
%60 alkollü.
Evet. Şimdi market çekmiyoruz. Sonra скажи, что мы раньше же хотели снять. Мы BİM gibi çıktı ama
Aynen, gene bir ara çekeriz arkadaşlar.
şu çikolatadan seviyorum. Hadi Barbaros.
Kasa sadece bir tane var orada, iki tane. Herkes kendi çekiyor. Böyle serious adam var mı?
Benim çekiyor.
Evet.
Arkadaşlar, Kuşunun bir arkadaşıyla buluştuk işte. Şimdi de eve gidiyoruz. Araba kiraladık. Herhalde bir dondurma alırız. Acayip dondurma alasımız. E hadi, hadi abla, hadi.
Evet, eve gidiyoruz. Dondurma alıyoruz. Sıcak hava.
Ben acayip yoruldum. Vallahi yoruldum ya. Sıcak yordu beni. Her zaman gibi video bizden, like atmak, yorum atmak sizden.
Ne? Dondurma alacağız.
Ha dondurma mı? Bay bay demiyor muyuz?
<laughs> Var burası. <laughs>
Dondurma yerken mi bay bay diyelim?
Evet. Tamam. Söyle.
Ne söyleyeyim?
Bye bye.
Bay bay.
Sonra dondurma koyuyoruz.
Bay bay.
<laughs> Tamam, biz akşamız. Bak, dondurma göster. <laughs> Bir dakika.
Düşünün arkadaşlar nasıl dolaştık. Ayaklarıma kara sular indi.
7. Barbaros 7.
Yedim bitti kızım artık.
Çünkü biz 10 dakika car sharing araba kapatıyoruz.
Aynen. Aynen kiraladığımız araba burada işte navigasyonda sıkıntı olduğu için arkadaşlar şey yapamadık.
Servis arıyoruz.
Kapatıyoruz, diyor ki araba düşünüyor. Araba lan, araba neyi düşünüyor?
Evet. Burada da restoran var. O yüzden unuttuk dondurma.
Neyse en son aradık şeyi de.
<laughs> Göster.
Servisi aradık.
Aa, sen göster, pakette var dondurma bir tane. Hangisi biz?
Bunu biliyor arkadaşlar. Geçen sefer biz çekmiştik galiba.
Yok.
Şu ya işte arkadaşlar.
Bir dakika.
Şey şu frenk üzümü, bir de şey siyah frenk üzümlü.
Evet, çok güzel böyle dondurma.
10 numara 5 yıldız. Benim evde cipsim de var. Şimdi akşam bir film açarım.
Evet.
Kışı çünkü kışının dizileri beni sarmıyor.
Rahat rahat oturalım.
Kore dizilerini izlediği için.
China, biz bakıyorum şimdi.
Biz değil, sen bakıyorsun.
Kore ve China, biz Doram fanatik.
Kim?
Vallahi ben.
Biz değil, sen.
Tamam ben.
Benim haberim bile yok. Doram kim lan?
<laughs> Doram o dizi, Asia dizi. China, Kore, Asya dizi.
Tamam, Asya dizileri işte.
Of, çok güzel.
Vallahi ben eski filmleri nostalji yapıyorum. Mumya 1 serisine başladım.
<laughs> Mete salak.
2, bugün 3'ü izleyeceğim.
Bakmıyor
Yarın da şeye başlarım.
beraber.
Yüzüklerin Efendisi serisi. Yani 50 kere bile izlerim o filmleri.
Çünkü korkuyor, burada spider varmış.
Avatar 1, Avatar 2. Çocuğu da kendine benzetti.
<laughs> İşte böyle. O yüzden ya öf, ne şu alakası yok.
Kuşu her şeyden tırstığı için.
Ben Mumi'yi seviyorum.
Ne, böceği mi seviyor?
Mumi, Mumi. Mami, Mumi.
Gel karşıya geçelim.
Aha. Araba duruyor orada.
Arkadaşlar her zaman gibi video bizden like atmak, yorum atmak sizden. Bir de o yeni bölümlerden haberdar olmak istiyorum. Açan var ya. Onu bir açık konuma getirin be oğlum. Onu bir açık konuma getirin. Bir de sağa sola da paylaşın yani. Bak hiç şey olamıyoruz ya. Büyüyemedik ya bir türlü.
<laughs>
Vallahi billahi ya. Bu nedir ya?
Yo. Yo.
Arkadaşlar görüşürüz. Kışı beni acayip yordu bugün. Vallahi boynum ağrıdı ya.
<laughs> Tamam.
Bay bay.
Görüşürüz.